Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için şerbetini tamamıyla çeken, evlerinizde çok rahatlıkla yapabileceğiniz pastane usulü şekerpare tarifini paylaşmak istiyorum. Sizleri hiç bekletmeden yapımıyla başlayalım. Şerbeti için tenceremize üç su bardağı toz şeker, dört su bardağı suyumuzu ilave edelim. Şekerimiz eriyinceye kadar kaşıkla karıştırarak kaynamaya bırakalım. Fokurdamaya başladıktan sonra orta ateşte on dakika kadar şerbetimizi kaynatalım. on dakika kaynattıktan sonra yarım limonun suyunu ilave edelim ve beş dakika daha kaynatalım. Şerbetimiz kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatalım ve şerbetimizi ılımaya bırakalım. Hamuru için yüz yirmi beş gram margarin veya tereyağı, yarım su bardağı irmik, yarım su bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta, birinin sarısı üzeri için ayrılacak. Bütün malzemelerimizi homojen bir kıvam alana kadar karıştıralım. Üzerine bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu ve unumuzu ilave ederek yoğurmaya başlayalım. Toplamda üç su bardağı artı iki yemek kaşığı tepeleme un kullandım. üç su bardağından sonrasını kontrollü bir şekilde ilave etmenizde fayda var. Kullandığınız yumurtanın ve malzemelerin ölçüsüne göre bu ölçü değişebiliyor. Şekerparelerin ölçüsü genellikle standart olduğu için iki kaşık eksilebilir veya çoğalabilir. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde etmeniz yeterli olacaktır. Hamurumuzu toparladıktan sonra ceviz büyüklüğünde parçalar alalım, elimizle yuvarlayalım. Daha sonra silindir şeklinde elimizle açalım, birazcık bastıralım, kenarlarından oval şeklini verelim ve fırın tepsimize dizelim. Kullandığım ölçülerle yirmi beş adet şekerpare çıktı. Şekerparelerimizi tepsiye dizdikten sonra üzerlerine yumurta sarılarını sürelim. Çatalımızla üzerlerine çizikler atalım. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında yirmi yirmi beş dakika boyunca pişmeye bırakalım.
Şekerparelerimiz piştikten sonra küçük bir tepsimizin üzerine alalım. Şerbetin daha kolay çekmesi için. Ilıyan şerbetimizi eşit miktarda üzerine gezdirelim. Şekerparelerimiz şerbetini daha rahat çekebilmesi için üzerini başka bir tepsiyle kapatalım. Bu şekilde şerbetini çok daha rahatlıkla çekecektir. Kapatarak şerbetini çekmesini bekleyelim. Daha sonrasında servis yapalım. Şekerparelerimiz servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. VİDEOLARIMI BEĞENİYORSANIZ kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim.